Efendim geceniz hayırlı olsun. Bu beldenin adı Cerrah. Manasını biliyorsunuz. Apseleri temizleyen, her tarafı tertemiz yapan manasına gelir. Şimdi siyasette bir apse var. AK Partisi apsesi. 12 Haziran'da inşallah bunu hep beraber temizliyoruz. Biz varız, siz var mısınız? Bu akşam aslında burada biz bir miting icra ediyoruz. Baksana, kahvemizin içi dolu, dışarısı bahçeler dolu. Teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkürler ediyor, saygılarımı sunuyorum. Kardeşlerim, 2002 seçimlerini hatırlarsanız bir balon uçurdular. Şimdi o tarihlerde, yani 2001'in sonuna doğru Urfa'dayım. Urfa'da Halilürrahman bahçesinde dolaşırken işte Sayın Tayyip Bey'den bahsediliyor. İstanbul Belediye Başkanı. Şimdi öyle bir insan ki bu, elinde bir sihirli değnek uzatıyor. Bu sihirli değnekle beraber fabrikalar yapılıyor. Başka bir tarafa uzatıyor, hepimizin cebi para doluyor. Bir başka tarafa uzatılıyor, sanayi olduğu gibi ayağa kalkıyor, caddeler, yollar, her tarafı inşa ediliyor. Bir insan ki bunun yapmadığı hiçbir şey yok. Böyle bir efendim tablo. Yine o günün şartlarında hatırlarsanız, bütün partililer kendi partisine küsmüş vaziyetteydi. Herkes partisine adam, canım bunlar bir şey yapamaz, bugüne kadar yapamadı demek suretiyle partilerine küsmüş vaziyetteydi. İlk seçim hatırlarsanız yapıldı, öyle bir icraat beklendi ki Allah Allah, ya bekledikleri adamda hiçbir şey yok. Ne öyle sanayi var, ne yollar var, ne de milletin cebine para girdiği var, ne tarım düzelmiş, ne hayvancılık yeni bir döneme girmiş, ne ormancılık hakikaten bir hamle yapmış, hiçbir şey yapmamış.
Böyle giderken bir de Cumhurbaşkanlığı 2007'de milletin önüne çıkıverdi. Bu sefer millete unutturmak için geçmişi dediler, evet tamam bu icraat yapamadı ama şimdi arkadaş şu biz köşke öyle bir adam çıkartalım ki bunun kıblesi olsun, karısı da kıbleye dönsün, binaenaleyh gelin el birliği yapalım ve milleti böyle bir şartlandırmayla tekrar bir viyaya koydular. Cumhurbaşkanlığı seçimi içinde tekrar milleti avuttular, kandırdılar. Sevgili arkadaşlar, şimdi geldiğimiz nokta şu. Artık millet neyin ne olduğunu gördü. Baktı ki tarım bitti, hayvancılık bitti, ormancılık bitti, sanayi bitti. Yeraltı kaynaklarımız ecnebi şirketlerin eline geçti. Sıfıra sıfır, elde var sıfır, millet aradan çıktı. Az evvel Füsun Hanım kardeşimin ifade buyurduğu gibi yapılan bütün yatırımlar Tüpraş'tı, POAŞ'tı, Seka, Erdemir, limanlar, rıhtımlar ve de barajlar, yollar, Allah Allah. Özelleştirme adı altında yandaşlara, arkadaşlara, damatlara ucuz fiyatına verildi. Hem o kadar ki arkadaşlar, bakın Telekom'un emsali Fransa 65 milyar euroya özelleştirmeye giderken Türkiye 6,5 milyar efendim dolara özelleştirmeye gidiyor. Yani tam onda bir fiyatına. Bu ne yahu? Ya masanın böreği. Ye babam ye. Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Bu mantıkla beraber artık elimizdeki kamu iktisadi kurumları tamamen elimizden çıktı. Yine Füsun Hanım kardeşim güzel ifade buyurdular. Bütün bunları kim yaptı? Demokrat Parti'nin rahmetlik Menderes'le başlayan yolculuğunda Demokrat Parti 1, Adalet Partisi 2, Anavatan Partisi 3, Doğru Yol Partisi 4. Bunlar yaptı. Yani Menderes yaptı. Yani Süleyman Demirel yaptı. Rahmetlik Özal yaptı. Ve Sayın Çiller Hanımefendi yaptı. Neyi yaptı? Bütün bu saydığımız yatırımları yaptı. Telekom, Petkim, Tüpraş, POAŞ, Erdemir, Seka, limanlar, aman ya Rabbi.
300'ün üzerinde bu kamu kurumlarını özelleştirdi. Kim? Bu iktidar. Bir yere bir çivi çaktı mı? Ben bilmiyorum. Biliyorsanız söyleyin. Bir yere de bir çivi çakmadı. Aldı bir babanın hayırsız evladı var. Baba kazandı, geldi çocuk babanın ölümünden sonra sattı sağdı. Bu iktidarın yaptığı iş satıp sağmak oldu. Hiçbir şey yapamadı. Onun için 12 Haziran bunlara haddini bildirme, Osmanlı şaplağını güzel bir atma dönemi. Var mısınız? Varız. Kardeşlerim, mübalağa etmiyor, ifrata gitmiyorum. Samimi olarak konuşuyorum. Ülke hakikaten öyle badireler yaşama dönemine girdi ki, çık işin içerisinden çıkabilirsen. Önce gitti Diyarbakır'a, Diyarbakırlı kardeşlerimize ben Kürt meselesi var diyorum ve Kürtlerin meselesinin yanındayım. Bu benim meselemdir. Kürt davası, Kürt meselesi benim davamdır. Allah Allah. O güne kadar, bakınız Diyarbakır'a gidene kadar Kürt vatandaşlarımız Kürt meselesini ortaya atan Öcalan ve ekibine ne yapıyorsun ya, biz sana güvenmiyoruz. Senin Kürt meselesi dediğin mesele bizim meselemiz değil ve sen bizim meselelerimizi de temsil edemezsin demesine rağmen Sayın Başbakan'ın Diyarbakır'daki konuşmasından sonra vay demek ki Öcalan doğru konuştu, böyle bir Kürt meselesi var, o halde biz de onun dediğini diyelim demek suretiyle APO'yu meşru bir hale getirdi. Şimdi de çark etti. Ya Kürt meselesi değilmiş, Kürtlerin meselesiymiş. Ya be kardeşim, sen bu Türkçeyi ne zaman öğrendin? Ha? Bu dil bilgisi kurallarını sen yeni mi öğreniyorsun? Dün söylediğinle bugün söylediğini yan yana getir bakalım, aynı manaya mı geliyor? Kısaca, dün söylediğini bugün inkar eder, bugün söylediğini yarın inkar eder. Ama icraatlarına baktığınız zaman Türkiye adım adım bölünme sürecine sokulmuştur. Hukuktan anlayan arkadaşlarım iyi bilir. Dünyada devletlerin ideal sistemi üniter yapılanmadır. Üniter yapılı devlet yapılanması bütün devletlerin istediği sistemdir. Niye? Bir millet, bir vatandaş tarifi vardır. İmtiyazlı vatandaşlar yoktur.
Eğer imtiyazlı vatandaşlar olursa o zaman üniter yapı olmaz. Merhum Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Demokratik Laik Hukuk Devleti'ni kurarken ne yaptı? Tek tip vatandaşlık anlayışına göre bir devlet sistemi ortaya koydu. O günden bugüne milletimiz huzur içerisinde devam ederken kalktı bu adam bugün hiç yeri yok, başkanlık sistemini getirecek. Arkadaşlar, başkanlık sistemi nedir bilir misiniz? Üniter yapının bölünmesidir. Federatif yapıların ortaya çıkmasıdır. Yani Kürt kardeşlerimizin, Laz kardeşlerimizin, Çerkez kardeşlerimizin, Boşnak kardeşlerimizin sayın sayabildiğiniz kadar federatif yapıya kavuşarak federasyona gitmesi, yani her birinin küçücük bir devlet olması demektir. Şimdi sen buna bu yetkiyi verirsen zaten ülkede self determinasyon yasaları çıktı. Buna göre yarın o bölgenin insanları diyecek ki zaten benim hakkım var ayrılmaya. Niye? Self determinasyon yasasını siz çıkardınız. Onun için ben istiyorum ki kendi irademle, kendi oyumla kendi geleceğimi belirleyeyim. Referandum istiyorum der, referanduma giderler. Neresi İç Anadolu, neresi Güneydoğu Anadolu ve kendi isteğine Birleşmiş Milletler ram olarak kalkar onlara referanduma evet der. Böylece ülke lime lime dökülmeye, bölünmeye başlar. Sevgili kardeşlerim, buna siz evet diyor musunuz? Hayır. Buna siz evet diyor musunuz? Hayır. Hep beraber buna hayır demek için 12 Haziran günü tekrar buna ders vermeye var mısınız? Varız. Hayır diyeceksiniz. Bu ülke bölünmez. Biz bir millet, bir yüreğiz. Hiçbir şartta. Ama güzel efendim, Güneydoğulu kardeşlerimizin problemleri var. Kusura bakmayın. Tamam. Buna Karadeniz'in de problemi var. İç Anadolu'da yaşayan kardeşlerimizin problemi var. Yani iş probleminin, aş probleminin olmadığı yer olur mu? Şimdi senin iş problemin, aş problemin var diye biz memleketi böyle. Böyle Yanlış icraata kim evet diyebilir? Onun için kardeşlerim, bunların konuşmalarının hiçbirine inanmayın. Bunların dilinin altında yatan Avrupa Birliği'nin isteği üzerine Türkiye'yi 36 etnik parçaya bölüp parça parça etmektir. Niye? Avrupa diyor ki siz 36 tane etnik gruptan oluşturdunuz. Nedir bu? Kürtler, Lazlar, Çerkezler, Boşnak, Hersek, Süryani, Keldani, Rumu, Ermenisi, Ortodoksu sayıyor. 36 tane etnik grup. 36 tane etnik küçük devlet demek istiyor. Anlaşıldı mı? Ne diyor bunlar arkadaşlar? Ben diyor başkanlık sistemine gideceğim. Başkanlık sistemine gidebilmek için az evvel saydığım etnik grupların tamamına küçücük devletler kurma hakkını vermeye mecburdur. Neye göre? Hukuka göre. Bunu kurduğu zaman Türkiye parçalanmış demektir. Şimdi arkadaşlar hep beraber buna dur demenin zamanı gelmedi mi?
Geldi.
Çanakkale'yi yapıp omuz omuza mücadele eden Kürt'ü, Laz'ı, Çerkez'i bir bilek bir yürek değil mi sevgili arkadaşlar? Onun için bu milleti ayırmaya çalışanlar, kardeş olarak bölmek isteyenler vallahi kardeştir, billahi kardeştir. Şimdi sevgili kardeşlerim, bakınız her birimiz tarım bölgesinde yaşıyoruz. Geziyorum ben günlerden beri. Önceden de Bursa çok iyi bildiğim yerdi. Benim 1980'den bu tarafa burada bir takım iş yerlerim vardı. İnşaat yaptık, efendim ticaret yaptık. Benim burada okulum var, eğitim yapıyoruz, öğretim yapıyoruz. Kısaca ben de sizler gibi Bursalıyım. Ama hiçbir dönemde müstahsilin, tarım müstahsilinin bu kadar şikayet ettiğini vallahi de bilmem, billahi de bilmem. Adam diyor ya ben 5 lira fiyat bekliyorum, 3 lira çıkıyorum ben. Ben 3 liraya bunu mal edemiyorum ki. Zeytini ben nasıl olur da 3 liraya mal edeceğim? Ve istese de istemese de mal edemediği fiyata satmak mecburiyetinde kalıyor. Onun için zeytin müstahsili aradan çıktı. Meyve yetiştiren kardeşlerim aradan çıktı. Daha bütün ürünleri yetiştiren kardeşlerim devre dışı kaldılar. Bakın bana dün, affedersiniz, ileriki gün Çakırlı denilen beldeye gittik. Orada bir müstahsil kardeşim enteresan bilgiler verdi. Aynen size okuyorum. Sayın Genel Başkanım dedi, Sayın Başkanım dedi. Biz eğer akaryakıt desteği alamazsak aradan çıkıyoruz, batıyoruz. Tarım ilaçları desteğini alamazsak aradan çıkıyoruz. Eğer sulamada enerji desteğini bize vermezlerse yine aradan çıkıyoruz. Gübre desteğini mutlaka devletin bize vermesi lazım. GDO'lu ürünler, yani genetiği değiştirilmiş tohumu tarlanıza atıyorsunuz, bir dönem ekiyorsunuz, ikinci dönem ekemiyorsunuz. Gene yenisini alıyorsunuz. Bunlar kanserojen maddeler içeriyorlar. Sevgili arkadaşlar, bakınız bunlar devam ettiği müddetçe diyor bana delikanlı, bu milletin kökü kesilecek. Bu milleti yok edecek bunlar. Artı doğrudan bize gelir desteği veriyorlar. Boş araziler 500 lira, 600 lira, siz doğrusunu bilirsiniz. Bize öyle destek vermesinler diyor. Benim yetiştirdiğim kaliteli ürüne mukabil iyi bir destek versin. Devlet arkamda dursun. Sevgili arkadaşlar bakınız, bana diyor pazar garantisi versin. Pazar yetiştirdiğim ürünlerime pazar garantisi versin. Maliyetsiz para versin bana. Yani faizle para vermesin bana. Özetledi ve önüme böyle bir rapor sundu. Ben baktım ki bütün bunlar benim milli ekonomi modelimde var. Ben de size aynen bu okuduklarımı ilan ediyor ve diyorum ki, Demokrat Parti iktidarını başa getirdiğiniz zaman, bakınız size söz veriyorum. Eğer verdiğim sözde durmazsam elinizle iki yakama yapışacak, bana hesap soracaksınız. Ben size bu yetkiyi veriyorum. Onun için hep beraber 12 Haziran'da Demokrat Parti'ye oy vermeye de siz bana söz veriyor musunuz sevgili kardeşlerim? Var mısınız? Bakınız gazetelerin artık konusu oldu. Demokrat Parti hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Artık eski günlerine dönüyor. Bu adamları çok fazla da korkutmadan sesimizi fazla çıkartmayalım. Demokrat Parti'yi 12 Haziran'da tek başına iktidara getirelim.
Sakın ha bunların dedikodularına kanmayın. Bunların dedikodularına kanmayın. Bunlar hasta adamdır. Bunların gözü görmez, şaşıdır. Gelip şu kahvedeki insanları seyretmezler. Hatırıma bir fıkra geldi. Mevlana bir tane talebesi var. Demiş evladım içeride testi var. Gir onu bana getir. Gitmiş şaşı öğrenci içeriye girmiş, bakmış ki testi iki tane. Aa gelmiş Hazret demiş, hangi testiyi getireyim demiş. Evladım demiş, kaç tane testi var? Efendim demiş iki tane. O zaman birini kır, diğerini getir demiş. Gitmiş o şaşı talebe almış, küt diye testiyi çakmış yere, Allah Allah, testinin sapı elinde kalmış. İnşallah 12 Haziran'da bu yokluğun sapı bu AK Partisi'nin elinde kalacak. Var mısınız buna? Sosyal Devlet projesiyle Demokrat Parti çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Namık Kemal Zeybek Beylerle beraber müşterek bir anlaşmaya vardı. Devletimiz sosyal devlet kurallarını yerine getirecek. Bunun manası nedir? Türkiye'de artık adil dağılım olacak. Bir tanesi milyar dolarlar kazanacak, bir tanesi 1 liraya geçinmeyecek. Herkes adaletle bu ülkenin kaynaklarından istifade edecektir. Bakın ne diyor bu adam? Diyor, benim diyor yıllık gelirim kişi başına düşen 15.000 dolar gayri safi milli hasıla fert başına düşen gelirdir. Yani sizin şimdi demiş ki 20.000 dolar. Hangisini kabul ederseniz edin, ikisi de kuyruklu yalan. Yani 15.000 dolar bu milletin fert başına yılda kazancının olduğu, o cennete döndü Türkiye. Sevgili arkadaşlar, bunlar nedir biliyor musunuz? Gerek 15.000 dolar bize düştüğü iddiası, 20.000 dolar milli gelirimizin olduğu iddiasının aslı şu. Hakikaten Türkiye'nin yeraltı kaynakları dünyayı bakabilecek nispettedir. Size bir misal vereceğim. Bizim sadece Gümüşhane yeraltı kaynakları itibarıyla sadece mermer ve altını Türkiye 100 yıl bakar. Türkiye'yi 100 sene bakar. Nereden mi biliyorsunuz diyeceksiniz. Gümüşhane'nin yeraltı kaynaklarında işlenmiş şekliyle en az 30 milyar dolarlık ne var? Mermer var. İşlediğiniz zaman en az 30 milyar. Ve Altınını işlediğiniz zaman 200 milyar dolarlık altın rezervi var. Sevgili arkadaşlar, çok affedersiniz, 200 trilyon dolarlık altın rezervi var. Bu kadar serveti olan bir bölge, eğer Türkiye otursa 100 sene sadece Gümüşhane madeniyle bir elimiz yağda, bir elimiz balda bizleri bakar. Peki bu gelirler nereye gidiyor biliyor musunuz? Bu kadar servet nereye gidiyor biliyor musunuz? Diyor Avrupa ki Türkiye'nin yerinin altında 3 katrilyon dolarlık servet var. Ben bunu yılda 30 trilyon dolar çıkarmak üzere ülkelere, Avrupa ülkelerine transfer edeceğim ve 100 yıl Avrupa'yı ben bununla bakacağım. Şu anda Avrupa'nın altı bitti. Yani madeni tükendi. Avrupa'nın ayakları sallanıyor sevgili arkadaşlar. Yeminle konuşuyorum. Türkiye'de samimi, vatanperver bir iktidar geldiğinde 24 saatte Avrupa sallanacaktır. Hiçbirinizin kuşkusu olmasın. Evet, bu kadar servet. Şimdi diyorlar bunlar ki biz bunu 100 sene Türkiye'den ömeceğiz, sülük gibi Türk milleti aç kalacak. Ah işte bu sülük gibi emenler şu anda müthiş servet aktarıyor kendi dünyalarına. İşte bunların Antalya Mineral, Rio Tinto, Cominco, Ginkappa vesaire gibi şirketler, bunların yıllık kazançlarını siz 72 milyona böldüğünüz zaman her birimize düşen 20 bin lira, 20 bin dolar Amerikan parasıdır. Yani o 70 milyona biz bunu taksim ettiğimizde 20 bin dolar her birimize düşüyor. Demek ki bu para kazanılıyor. Ama bunu kim kazanıyor? Ecnebi şirketler. 350 tane ecnebi şirket kazanıyor. Şimdi Demokrat Parti iktidar olduğunda ne yapacak? O ecnebi şirketlere oğlum sen ne harcadın ne verdin? Atıyorum ben 1 verdim. Al sana 3, geriye dön, marş marş. Evladım sen ne verdin? Ben de 3 verdim. Al sana 10, geriye dön, marş marş. Ha, hepsini göndereceğiz. Ve bu servet senin olacak. Arkadaş senin. Var mısınız?
O zaman ne köylümün borcu kalacak. Vallahi de billahi. Ben inanmadığım, bilmediğim bir şey konuşmam. Benim söylediklerim matematik problemi gibidir. Hiç endişe etmeyin. O zaman bir tek kuruş borcunuz kalmayacak. Devlet baba arkanızda garantör olacak. Demokrat Parti bunu inşallah hayata geçirecek. 12 Haziran'da el ele verip hayata geçirmeye var mısınız arkadaşlar? Var mısınız? Şimdi kardeşlerim, bakınız bunlar çok güzel. Ama daha güzel olması için şurada arkadaşlarım karar verelim bu gece. Evleri dolaşalım, akrabaları dolaşalım, dostları dolaşalım ve güzel Bursa'mızda Demokrat Partimizi birinci parti yapalım. Var mısınız? Varız. Vallahi yeminle konuşuyorum. Sadece burada bu akşam olan arkadaşlarım bu kararı versinler. Çalışalım. Demokrat Parti birinci olsun. Var mıyız arkadaşlar? Bu güzel sohbette bizi dinleme lütfunda bulundunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun, önümüz açık olsun ve bahtımızı Allah en güzel sevdiği insanlarla beraber aşk eylesin. Allah hepinizden razı olsun.